Kırmızı odaya gitsinler diyor. Seni alıp bir yerde konuşacağım diyor. Herkes gitmiyor bu arada kırmızı odaya. Bir kişi gidecek yani.
Tabii canım yok.
Nasıl yani senle Aynur kırmızı odaya giderse mi dedi? Anlamadım.
Hayır hayır, bir sıkıntısı var, anlatmıyor.
Yok başkası.
Konuşun abi.
Sen Bat'la mı baş başa konuşmak istiyorsun, anlayamadım.
Elma sallıyor. Anlat bro.
Kanka biz şöyle geçelim, siz konuşun baş başa.
Aynen.
Bakın keyfinize.
Yok canım öyle önemli mevzu değil ya.
Hayır ya tamam, hep beraber konuşalım.
Yok konuşun. Eğer baş başa konuşmak istiyorsunuz rahatsız etmeyin.
Önemli mevzu değil kardeşim, önemli değil.
Mert gelin baba.
Nasıl önemli değil ya? Elmayı atıyorsun, sinirliyim diyorsun.
<clears throat> Mevzuya mı çağırmış gibi bir şeyler yaptı yani.
Ya sinirliyim diyor, elmayı atıyor falan bakarak.
Sonra ne dedi? Sen bir yerde konuşalım mı dedi sana?
Ben diyorum gel konuşalım hani madem <clears throat> topluluktan şikayetçisin.
Eğer baş başa konuşmak istiyorsan konuşabilirsin.
Kanka konuşacağınız bir şey varsa bu arada gidebiliriz yani.
Eyvallah.
Hani belirtin abi bunu.
Yok.
Hani biz...
Peki Bat'a karşı bir sorun yaşıyor musun?
Kime?
Bat'a. Sorun yaşıyor musun?
Ya sorun değil ya, ufak bir mevzu, o da Aynur mevzusuyla alakalı da şimdi prim vermek istemiyorum Aynur, o yüzden.
Bir gerginliğin var mı?
Ha ben sana çok mu yüklendim acaba hani seni şey yapmadı falan.
Tabii ya, o konuyla alakalı gereksiz mevzu, o yüzden.
Alındın mı?
Ya üstüne irdelemeye falan gerek yok ya. Onu diyorum.
Aynur da seni biraz fazla çektiği için sende ekstra koruma özelliği var. Ben onu gördüm. Sen kadınını korursun.
Ben kadınımı seviyorsam yani ona gerçekten öyle bir hissettiririm ki dünyalar onun olur.
Sen zaten kanka direkt dalıyorsun yani, anladın mı?
Dalıyorum.
Hurra gidiyorsun yani.
Ya o ayrı. Ama ciddi anlamda birini sevdiğim zaman o benim canım, kanım, damarımdır yani. Tamam, hoşlandığım iki kız var.
Aynur'a karşı bir şey hissediyor musun bu arada?
Evet, ben söyledim en başından beri zaten.
Peki şeye karşı, Tatiana'ya karşı bir şey hissediyor musun?
Yani beğendim. Beğeniyorum.
İkisinden biri olsa hangisi olurdu?
Onu Kırmızı Oda karar verecek.
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Çok iyi ya.
Şu an bir davet bekliyorum.
Kritik. Çok kritik.
<laughs> Çok iyi. Bazen böyle duruyorsun duruyorsun patlıyorsun ya. Hoşuma gidiyor yani kanka. Seviyorum seni dostum.
Ben de seni seviyorum.
Haklı olmak istiyorsun. Haklı kalmak istiyorsun.
Dinliyorum seni, anlat.
İşte bu.
Tamam. Şimdi ben söyleyeyim mi?
Ben sana dün Tatiana ne dedim mutfakta konuştuğumuzda?
Ama kimseyi dinlemeden yani direkt yani bağırmaya başlıyorsun. Yani kendinden bir şey söylemek istiyorsun. Bu normal şey değil yani. Herkes birbirimizi bir şekilde
Tamam.
Dinlememiz lazım.
dinlesin yani.
Okey. Söyleyeyim mi şimdi? Bak şu an nasıl dinledim seni. Çünkü kendini bana dinlettirdin.
O kadar bağırdım, bağırdım kaç saat, evet.
Niye bağırdım biliyor musun Tatiana? Ben sana anlatayım niye bağırdığımı. Birincisi sana zaten hiçbir şey söylemiyorum. Şu an seninle özel olarak ilgileneceğim.
Sana kızmamın sebebi şu. Ben ilk günden beri dilimden düşmeyen iki kelime var. Birisi ben çok sinirli bir insanım. İkincisi ben çok adaletli bir insanım. Bu benim çocukluğumdan beri bu şekilde oldu yani. Anlatabiliyor muyum? Ben sana orada bir şeylerin açıklamasını yapıyorum. Diyorum ki hayatım, burada sana ısrar etmişim ya. Üzülüyorum, üzüldüğüm için sinirleniyorum. Sinirlenince hırçınlaşıyorum ben. Çünkü karşımda sevdiğim birisi var. İlk günden beri seninle samimiyiz. Ya bunu az önce söyledim ya. Az önce bununla yaşasam, bununla yaşasam, onunla yaşasam derim ki tamam hani okey dönerim arkama. Ama sensin bu. Ben sana kaç kere destek oldum, kaç kere söyledim. İfade et kendini, anlat kendini.
Tamam, destek verdin, tamam.
Burada sana
Ama şu an benim suçum ne?
Senin suçunu söyleyeceğim şimdi. Sana burada diyorum ki dün. Söyle hani biliyorum söylediğini ve beni de kırmak istemiyor. Farkındayım çünkü benim yükseldiğimin farkında, beni kırmamak için burada içinde tutuyor kız. Hani tekken söylerim ya da kendisine göre bir düşüncesi, stratejisi vardır bilmiyorum. Yine de iyi niyetli düşünmek istiyorum. Burada sana kendini açıklaman için...
O yüzden söylemek istemedim.
İşte bana kötü hissettirmemek için mi?
O bana hemen söyledi.
Bak ilk aklıma gelen şey bu olmuş.
Bana hemen söyledi Oğuz.
Bak bunu söyledim sana şu an farkındaysan.
Oğuz'a hemen söyledi.
Sen burada rahat rahat bir şey anlatıyorum. Sen burada rahat rahat kendini ifade et, çekinme benden diye. Sen söyledikten sonra arkama yaslandım, burada oturuyorduk hatta. Sen de yanımdaydın. Dedim ki biliyordum hani hissettim zaten. Olabilir bu. Buna karşı taraf karar verir zaten <coughs> kimin kimle ne yapacağına. Ya da ben karar veririm. Bakarım çekilmem gerekiyorsa çekilirim. Çekilmemem gerekiyorsa çekilmem. Ya da birilerine ona göre tavrımı alırım. Şöyle tavır alırım ben. Murat'la sevgili yoluna çıkmışım. Tanıma yolunu kastetmiyorum. Sevgili olmuşum. Sen gelip bana diyorsan ki Murat'tan hoşlanıyorum. Şansımı denemek istiyorum. Konuşmak istiyorum. Görüşmek istiyorum. Ben sana yapma etme demem. Ama seninle arama mesafe koyarım.
Normal, herkes bunu yapar bence.
Tabii ki de koyarım. Ama sana bunu yapmadım. Yanlış anlaşılmak beni sinirlendiriyor.
Gerçekten merak ettim. Neye sinirlendin? Benlik bir şey var mı? Varsa konuşalım sonuna kadar.
Yok öyle sinirden şey değil zaten. Öyle kavga çıkaracak mevzu olsa patlardım zaten. Öyle bir şey değil. Sadece gereksiz hani koruma şeyi.
Kanka ne yaşadın sen kavga çıkaracak kadar?
Ya elmayı atıyorsun havaya,
Biz bir şey mi kaçırdık?
Kanka onu ne eğlencesine atıyorum.
sinirlendim falan diyorsun.
Gereksiz koruyorsun ya, ona sinirlendim biraz.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya hoşlanmış.
Sen gereksiz sallıyorsun bana göre.
Senin için değil.
Gereksiz kolluyor da olabilir yani.
Senin için değil.
O senin düşüncen.
Yo, o yani tabii canım herkesin düşüncesi kendine. Ben ona bir şey demiyorum. Sadece gereksiz koruma şey sanki anladın mı? Sanki senin sevgilinmiş de öyle koruyormuşsun gibi geldi.
Vallahi ben elektrik aldım herkesi korurum.
Tamam işte o bana gereksiz geldi.
Murat olur, Murat'ı da korurum yani. Sen olursun, sen olursun, seni de korurum.
Ben onu değil erkek anlamıyla değil canım.
Kanka ben kendimi korurum. Şey yapma yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ya ondan eminiz zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de Leyla'yı korurum yani bu saatten sonra.
Aynen öyle.
Arkasında değil yanında da olabilirim yani şu anda.
Yani ilgi duyduğumuz kişiyi korumamız gayet normal.
Normal.
Ha çünkü bu bizim sevdiğimiz insana değer verdiğimizin göstergesidir.
Sen niye bu kadar dert ediyorsun ya? Ben onu anlamadım.
Dert mert etmiyorum. Sadece ufak orada bir sinirlendim o kadar.
Ya o da ufak bir işte konu içerisinde.
Moruk net değilsin, ben sana söyleyeyim.
Ne?
Net değilsin, net ol. Net.
Netim kardeşim, net olsam derim yani. Konuşmayacaksın derim, anladın mı? Bu kadar basit.
Geç geç. Kadınlar net olan erkekleri sever bu arada.
Abi ben net olsam zaten oho.
Benden sana ufak bir tavsiye.
Yani net olmamı istiyorsan
Tutunmak istiyorsan kadınlar net erkekleri sever.
yani öyle söz söyleyip kaçmak da olmaz. Anladın mı Söyle.
Ya ne yapacaksın? Üzerime mi yürüyeceksin?
Ne?
Üzerime mi yürüyeceksin?
Yürürsem alamazlar zaten. Yürürüm. Direkt yürürüm.
Allah Allah.
Öyle bir şeyim yok. Merak etme yani.
Arzu edene gider yani. Ha, sıkıntı yok.
Yani söyleyeyim. Üçüncü günden böyle bir şey yapmaya gerek yok.
Beyler sakin.
Arzu edene gider.
Beyler biraz sakin olun ya.
Sakin ol ya, bu kadar çok yükselmeye gerek yok ya. Sakinleşin abi. Yani buradan yani ne bileyim çok gereksiz bir mevzu. İşte tam herkesin düşüncesine vesaire falan saygı duymamız gerekiyor ama. Ama ben tabii herkesin kendi yapısı farklı abi. Ben mesela ne bileyim öyle yorumlar senin için söylüyorum bunu ne bileyim. Ama sen de öyle hissetmişsin, ne diyeyim ki? Bir şey de diyemem yani.
Yok canım zaten ben.
Kanka bence ne yapın biliyor musunuz? Hiç tartışmaya girmeyin. Kırmızı odaya gireceksiniz zaten. Kırmızı odada her şey belli, her şey belli olacak.
Ya benlik bir şey yok. Ben diyorum ki çocuğa benim umurumda değil diyorum. Al senin olsun. O diyor yok böyle mi şöyle mi? Hani ilgilisi senden düştü diye mi böyle, anladın mı?
Kanka al senin olsun da deme yani sonuçta bu mal değil.
Ya onu demiyorum zaten dedim fikrim değişir dedim ya. <clears throat> Sadece dedim ki istemiyorum şu an kardeşim böyle bir ilgim yok şu an yani. Al bir şey değil yani dedim.
Sadece Aynur'a karşı olan bir olumsuz düşüncelerini ifade ettikçe hani sadece orada bir zıtlaşma oldu aranızda.
Ha. Yani sanki ben hala Aynur istiyormuşum şeymişim gibi duruyor. Anladın mı? Ben öyle bir şey yok diyorum.
İsteyebilirsin bu arada. Hiç sorun değil.
Tabii istersem zaten Aynur'a da ona da söylerim. Öyle bir vibe veriyor, anladın mı? Yok yok olan bir şey var gibi yapması beni sinir eden.